Aile dizimi çalışmalarında sadece atalarımıza çalışmıyoruz ya da her şeyi atalarımıza bağlamıyoruz. Bazen kişinin alanına yapılan saldırıları da büyü gibi, lanetler gibi, yapılan kötü eylemler gibi her şeyi görüp onları şifalandırabiliyoruz. Bunu bir seansta yaşadığım bir örnekle anlatmak istiyorum. Danışana bir çalışma yaptığımızda temsilci arkadaşların tıkandığını fark ettik ve temsilcilerden bunun büyü olduğunu anladık. Ve büyüyü alana getirdiğimizde bize vermiş olduğu bilgi bu alandan gitmek istemediği, daha yeni yapılan bir büyü olduğu ve danışanı ayırmak adına gerçekleşen bir büyüdü. Evet, bu alanda bunları duyabiliyoruz ve bu bilgiler bize kolaylıkla geliyor açtığımız kuantum alanda. Fakat biz bu enerjiyi tam olarak gönderemedik. İkinci bir seans yaptığımızda bu büyünün hanımefendinin eşinin sevgilisi tarafından yapıldığını, eşinin de bundan haberi olmadığını ve danışanın da haberi olmadığını fark ettik. Ruhsal alanda gerekli çalışmalarla biz bu büyünün enerjisini gönderdik. Fakat şu vardı, bütün temsil eden arkadaşların alanında buna benzer enerjiler vardı. Çünkü bu alan onun için açılmıştı. Yani şunu söylemek istiyorum. Aile dizimi çalışmalarında sadece atalarımızla çalışmıyoruz. Dışarıdan bize gelen bir takım müdahaleleri, negatif enerjileri ya da varlıkları, yaşamış olduğumuz problemler üzerine de çalışmalar yapabiliyoruz.